Ne yaptım ben size? Ya nereye götürüyorsunuz beni? Çok versenize.
Kalk şu çeneni tepeme attırma.
Eşkıya mısınız siz ya?
Eşkıyayız. Eşkıyanın dibiyiz. Oldu mu? Rahatladın mı geri zekalı?
Aa! Bırakın beni. Bırak.
Orhan abi.
Söyle Fatih.
Abi Nergis'i kaçırdılar.
Ne? Yine mi? Kim?
Bilmiyorum, peşlerindeyim.
Neredesin?
Cep telefonumdan konumumu izle. M O B S, E D S, güzergahtaki bütün kameraları incele. Plakayı söylüyorum. D C T beş yüz kırk beş. Denizli, Ceyhan, Trabzon beş yüz kırk beş.
Tamam, bakıyorum.
Çabuk.
Ya beyaz renkli iki yüz elli C C bir cross motordu. Böyle rüzgarlığın köşelerinde de reflektörleri vardı. Hemen dikkat çeker zaten. Plakası da şey sıfır altı D C altmış sekiz yirmi.
Şahıs ne tarafa doğru uzaklaştı?
Ha işte motor tam buradaydı. Kaptıktan sonra bu sokağın sonundan sol tarafa doğru koptu gitti oradan. Sonra nereye gitti göremedim, yetişemedim zaten.
Tamam. yirmi bir otuz dört, trafikteki devriye görevindeki arkadaşların dikkatine.
Buldum seni. Araç az önce Selvitepe turnikelerinden çıkış yaptı. Bundan sonra gidebileceği tek bir yön var, o da orman yolu.
Tamam abi, sağ ol.
Gel buraya, gel!
Getirdiniz beni!
Yürü, geç şuraya.
Üniversitedeki çocuklar zehir gibiler. Özgürler bir defa. Tasarımlarında son derece özgür. Bazen kafa göz yardıkları olmuyor mu? Oluyor. Olsun. Hiç dert değil. Uçmaktan korkmuyorlar. Önemli olan bu.
İşte o şahane.
Burs fikri için çok teşekkür ederim Aylin abla.
İçlerinden senin de uygun gördüğün bir iki tanesi. Hatta belki sonra onları şirkette bünyemize de dahil edebiliriz.
Olabilir. Neden olmasın?
Baba. Sevde. İyi misin? Hayırdır bu saatte?
Baba ne oldu?
Nergis. Nergis'i kaçırdılar.
Ne? Ne demek kaçırdılar? N- nasıl ya? Kim? Kim kaçırdı baba? Baba! Nergis'i kim kaçırdı baba? Konuş, bir şey söyle.
Bilmiyorum.
Peki ne istiyorlar karşılığında? Ne istedikleri belli mi?
Evet. Belli.
Yürü dedim. Sallanıp durma, yürü dedim.
Birileri Nergis'i kaçırıp elli milyon dolar fidye istiyor. Vermezsek öldüreceklerini söylüyorlar. Ama sen hiçbir şey bilmiyorsun öyle mi baba?
O sesinin tonuna dikkat et.
Baba bana öyle bakma.
Dünya namussuzlarla dolu.
Bizimle ne ilgisi var?
Bilmiyorum ne ilgisi var. Var işte, varmış. Bilmiyorum. Neyini anlamıyorsun bilmiyorum.
Keser misiniz artık? Keser misiniz? Şu anda sırası değil. Şimdi Nergis'i bulmaya odaklanmamız gerekiyor. Ha kavga mı? Gerekiyorsa sonra ederiz. Yağız.
Polisi arıyorum.
Saçmalama. Saçmalama diyorum.
Baba.
Saçmalama diyorum, saçmalama.
Ablamın hayatıyla oynuyorsun.
Asıl bu yaptığınla sen ablanın hayatıyla oynuyorsun.
Ya yeter artık, yeter, yeter.
Tamam. Tamam bir tanem.
Ya ona bir şey olursa.
Tamam bir tanem olmayacak. Hayır. Hadi ağlama, sakin ol.
Yürü. Geç şuraya.
Bırak beni! Bırak!
Geç şuraya. Geç.
Bırak!
Otur şuraya.
Bırak! Bırak!
Ayaklarını bağla şunu.
Hayır! Ay bırak! Bırak! Hayır! Kimsiniz siz? Ne istiyorsunuz benden? Konuşsanıza!
Merak etme. Babam parayı getirsin. Söz veriyorum. Seni geberteceğim.
İmdat! Aa!
Ne var kasada?
Çok yok. Yani en fazla üç milyon dolar.
Bankalarla konuşun. Çalıştığımız bütün bankalarla, ellerinde ne varsa, ne tedarik edebiliyorlarsa. Anladın mı?
Tamam ben çıkıyorum.
Abi bekle, sen de geliyorum.
Peki sen?
Ben bazı tanıdıkları ziyaret edeceğim. Haberleşiriz.
Lucas mı?
Saatlerdir onu nasıl öldüreceğimi düşünüyorum. Bir sürü ölüm şekli düşündüm. Hiçbiri beni tatmin etmiyor. Hiçbiri. Anlıyor musun? Fazla vaktimiz yok. Sen de acele et.
Kimse yok mu orada? Biliyorum burada olduğunuzu. Konuşsanıza. Cevap verin, susmasanıza. Bir şey söyleyin.
Bak kızım, o ayağındakiler plastik kelepçe. Böyle debelenmeyle kurtulamazsın. Aksine canın daha da yanar. İyisi mi şu çeneni kapat, uslu uslu otur.
Konuş.
Şu an kızını seyrediyorum Cevdet. Çok güzel bir kız. Çaresiz görünüyor. Ama yazık olacak.
Benden ne istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz benden? Cevap verin! Beni burada tutamazsınız. Kimsiniz siz ya? Eşkıya mısınız? Aa!
Duyuyor musun sesi?
Lukas.
Korkulacak bir durum yok. Basit bir hırpalanma sadece. Zararsız. Hem basit bir hırpalanmadan ne olacak ki, öyle değil mi Cevdet?
Kızıma dokunma. Ona dokunma. Senin derdin benimle.
Ben de onu diyorum zaten. Parayı getir, kızı al. Ve bütün bunları yaparken biraz acele et. Hepsi bu.
Parayı ağaçtan toplamıyorum. Ayarlamaya çalışıyorum. Ama bu kadar büyük meblağ...
Sana güveniyorum Cevdet. Kirli çıkasın sen. Sadece iki saatim var. Eğer kızının çığlığını bir daha duymak istemiyorsan, yani son çığlığını. Sadece iki saat.
Nergis'in izini buldum.
Güzel. Beni bekle.
Olumsuz. Nergis'in o kadar vakti olmayabilir.
Bana bak. Teçhizat, mühimmat, hiçbir halt yok yanında. Baştan aşağı silahlı adamın arasını öyle yalın kılıç dalamazsın.
Çabuk ol o zaman.
Merak etme, geliyorum.
Baba ablamı geri getireceksin değil mi?
Elimden geleni yapacağım kızım. Ölmem gerekiyorsa öleceğim ama ne gerekiyorsa yapacağım. Hadi, hadi Köksal.
Neden polisi aramıyoruz hala anlamış değilim baba.
Bazı şeyleri göze alamazsın oğlum. Babaysan, işin içinde de çocukların varsa o riski alamazsın.
Anlamıyorsun baba, konu sen falan değilsin. Hadi ben sana güvendim, sen nasıl güveniyorsun bu heriflere? Dünyada bunun bin bir türlü örneği var. Hem parayı alıp hem...
Yağız! Aklından bile geçirme.
Hadi.
Ben de geleceğim.
Olmaz.
Ben de geleceğim.
Olmaz dedim oğlum.
Baba ben de geleceğim.
Oğlum, birinin dümende kalması lazım. Şart bu.
Baba.
Her ihtimale karşı.
Dikkatli ol.
Görüşürüz.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.